Yepyeni bir programda beraberiz. Bugünkü konuğum Elit İstanbul Sağlık Turizmi Direktörü Gurbet Altay. Evet Gurbet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bugün sağlık turizmini konuşacağız. Sağlık turizmi nedirle başlayacağız. Evet, sağlık turizmi nedir Gurbet Bey?
Sağlık turizmi esasen son dönemde belki bütün ülkelerin kurtuluşu diye başlangıç atabiliriz. Daha çok yurt dışından farklı ülkelere sağlıkları ile ilgili gelip tedavi oldukları, aynı zamanda turizmini de yaptığı önemli bir, ne diyelim ona, önemli bir etkinlik, önemli bir ayrıntı, önemli bir çalışma.
Peki bir de sağlık turizminin yanında turistin sağlığı diye bir şey var. Bu kavramlar birbirine çok karışıyor.
Evet.
Sağlık turizmi bu. Turistin sağlığı nedir peki?
Şimdi tabii bir yere misafirliğe gittiğinizde öncelikle misafirin de aynı zamanda hem mide sağlığını hem de oradaki sohbet sağlığını düşünmelisiniz. Yurt dışından buraya sağlık turizmi gelenlerin niyetleri belli. Bir tedavi amaçlı geliyorlar. Dolayısıyla burada tedavi amaçlı geldikten sonra onlar da aynı zamanda turistik olarak da ülkeyi gezebiliyorlar. Ama diğer tarafta bir de gerçekten turistik için ülkemize gelenler var ya da ülkelere gidenler var. Sadece bizim ülkemiz değil, biraz sonra bahsedeceğiz. Farklı ülkelere de özellikle turizm için geldiklerinde bir de onların sağlıkları ilgilenmek var. Ülkemize geldiğimizde, biz Türkiye için konuşalım. Ülkemize geldikten sonra onların kendisi kalp sağlığından tutun ruh sağlığına kadar ilgilenmemiz gereken noktalar var. İşte bu da turistin sağlığı. Yani sadece turisti çoğu zaman ülkelerin yaptığı ve bizim de dönem dönem daha önce yaptığımız yanlışlıklardan bir tanesi turisti sadece para olarak değil, onun gerçekten bizim bir reklam elçimiz, bir nevi bizim turizm elçimiz olarak görüp onların aynı zamanda sağlığıyla ilgilenmemiz, turistin sağlığı da aynı zamanda buna denk geliyor.
Evet, ülkemize gelen turistlerin sağlığı da bizim için önemli diyorsunuz.
Önemli tabii ki.
Peki sağlık turizminin çeşitleri nelerdir?
Tabii ki sağlık turizmi öncelikle turistler, sağlık turizmi için gelen daha doğrusu ülkelere o arkadaşlarımız, o insanlar öncelikle herhangi bir rahatsızlıkları için buraya geliyorlar. Dolayısıyla birincisi sağlık turizminde daha çok hastalıklarla ilgili gelen bölümler var. İkincisi ise termal turizm dediğimiz, biraz sonra da altını açacağız. Termal turizm için gelenler var. Üçüncüsü ise engelli ve aynı zamanda yaşlı turizmi var. Dolayısıyla turizm esasen sağlık turizmi üçe ayrılabiliyoruz. Termal turizm, gerçekten rahatsızlıklar için hastalık turizmi var ve üçüncüsü de engelli ve yaşlı turizmi diye üçe ayrılabiliriz sağlık turizmini.
Değişik bakış açısı, evet. Peki bu engelli ve Yaşlı turizmini biraz daha bir açabilir miyiz? O biraz daha farklı geldi bana.
Tabii ki şöyle söyleyelim. Dünyanın bundan 20 yıl önceki işte ortalama %7'lerde olan yaşlı nüfusu son 20 yılda, bundan sonraki 20 yılda da %11'lere, belki daha fazlası oranlara çıkacak. Dolayısıyla dünya ve aynı zamanda ülkeler yaşlanıyor. Ülkemiz için de aynı şey söz konusu. Ülkeler yaşlandığı için zamanla belki son dönemde çok çok sık duyacağınız yaşlı bakımı çok fazla duyacaksınız. Gerontologları çok fazla duyacaksınız dolayısıyla. Yaşlı turizmi ile ilgili ülkemize gelip ya da ülkelere gittikten sonra kendi rahatsızlıkları, oradaki sosyal yaşamları, onlara göre dizayn edilen turistik yerler eğer gerçekten turizm için geliyorsalar ülkemizle ilgili. Onun dışında onların da yaşlı ve engelli turizmi ile ilgili de, şimdi bu yaşlı bakımı ile ilgili yaşlılar özellikle gittikleri yerlerde onların da sağlık turizmi olsun, onların da gerekse kültür turizmi olsun, o katmanlarla ilgili, o katkılarla ilgili onların gezdiği, dolaştığı alanların yapılması demek yaşlı turizmi ile ilgili. Bir de engelli turizmi var. Dolayısıyla engelli ve yaşlı turizmi de, engelli turizmi de biliyorsunuz ki ülkelerde birçok nokta var. Sık sık da gündeme gelir. Özellikle engelliler dernekleri tarafından, sivil toplum kuruluşları tarafından arabaların yanlış yerlere park etmesinden tutun da engelli rampalarına kadar olan birçok etmen var bu turistlerin, engelli turistin gelmemesinde. İşte bunlarla ilgili yapılan çalışmalarla ilgili turizm bölgelerinde gerek termal turizmi, gerek sağlık turizmi, gerekse kültür turizmleri için böyle yapılan tesisleri tercih etmeleri de engelli ve yaşlı turizmi açısından o noktada çok önemli. Son dönemde özellikle ülkemiz için konuşursak bu şekilde tesislerimizin çok fazla olması, gerek hastanelerin, gerekse kültür turizmde olanların, gerekse otellerin bu şekilde engelli ve yaşlı turizmine daha çok hitap etmesi, özellikle güney bölgelerinde aynı zamanda yaşlılarımızın hem gezebileceği, dolaşabileceği, ruh sağlıkları ile ilgili rahat edebileceği tesislerin açılması engelli ve sağlık turizmi, engelli ve yaşlı sağlık turizmi açısından çok önemli bir konuma geldik.
Sağlık turizmi hangi amaçla yapılır?
Sağlık turizmi öncelikle tabii ki ülkemize gelecek turistlerin, ülkemize gelecek turistlerle ilgili sağlık turizminde daha çok hangi amaçla yapılır sorusuna şöyle bir cevap verebiliriz. Kimi zaman estetik için yapılıyor, kimi zaman gerçekten bir karaciğer, kimi zaman kalp, ki siz bir kardiyoloji olarak bu konuda gerçekten yurt dışına gelen hastalarınızı görüyoruz. Kalp için yapılıyor. Kimi zaman da aynı zamanda buraya geldikten sonra ruh sağlığı için yapılıyor. Yani sağlık turizmi bir nevi buraya gelen insanların kendi bedenleriyle ilgili, kendi sağlık rahatsızlıkları ile ilgili tesislerde onların şifa olması amacıyla yapılmakta.
Peki sağlık turizminde ülkelerin tercihleri nelerdir?
Şimdi sıralamaya baktığınızda özellikle son dönemde tabii ülkeler çok değişti ama en çok sağlık turizminde tercih edilen ülkeler arasında Brezilya geliyor açıkçası. Singapur gibi, Güney Kore gibi, İspanya gibi ki bunların arasında tabii sağlık turizminde biraz önce bahsettiğim gibi 3 etmen de çok önemli. İşte Meksika gibi Türkiye'de dünyada şu anda 8. sırada sağlık turizmi tercih edilen ülkeler arasında. Gittikçe çoğalıyor. Şunu da söyleyebiliriz. Örneğin 2018'lerde ortalama 400 bin turist gelirken, sağlık turizmi ile ilgili gelirken 2023'lerdeki hedef 2 milyon kişinin ülkemizi ziyaret edeceği sağlık turizmi ile ilgili. İşte bu sağlık turizminde kimileri termal için gelecek, kimileri yaşlı ve engelli için gelecek, kimileri gerçekten sağlık rahatsızlıkları için gelecek ama 2023 hedefimiz ki 2022'de bu yılki hedefimiz yaklaşık işte 1,5 milyon kişinin ülkemize gelerek sağlık turizminden faydalanacağı öngörülüyor. Dolayısıyla ülkemiz için önemli bir katma değer ki ihracatın artması, aynı zamanda ülkeye döviz bırakması açısından, ülkelerin gelişmesi açısından çok önemli bir duruma geldi açıkçası. Kültür turlarının yanında artık sağlık turizmi de yapar hale gelmeye başladık. Çünkü insanlar sadece gezmek, dolaşmak değil, gezip dolaşırken aynı zamanda sağlıkları ile ilgili ne yapabiliriz'e girmeye başladılar. Çünkü dediğimiz gibi dünyada son dönemde özellikle koronadan sonra gördük ki sağlığın çok daha önemli olduğunu, sadece vücut sağlığının değil, işte ruh sağlığınızdan tutun da engellerle ilgili yapılan etkinliklere kadar çok önemli olduğunu gördük. Şu anda 10. 8. sıradayız ülke olarak ama gittikçe bizim sıralamamız yukarı çıkacağına eminiz. Çünkü dünyada tercih edilir hale geldik. Özellikle sağlık turizmi ile ilgili bunların en başında estetik geliyor tabii ki. Estetiğin yanı sıra saç ekimiydi, karaciğerdi, kardiyolojiydi. Bu gibi rahatsızlıklara tercih edilen bir ülke haline geldik. Ki keza aynı şekilde göz gibi rahatsızlıklar içinde sağlık turizminde de önemli bir yer almaya başladık.
Peki sağlık turizminin ülkeler için faydaları nelerdir?
Birincisi bacasız fabrika derler ya, işte aynen bu gibi. Nasıl ki yıllar önce özellikle kültür turları ile ilgili sık sık bu çalışmaları yaparken turizmin önemini sık sık bahsetmeye çalışmıştık ve son dönemde de sağlık turizmi çok çok önemli. Çünkü düşünün ki ülkeyi ziyaret eden turistlerde diyelim ki bir böbrek nakli için ya da bir kalp nakli için ya da bir ülkemize kalp rahatsızlığı için gelen bir hastanın otelinden tutun da transferine kadar, orada yiyecekleri yediklerine kadar, alışverişine kadar çok önemli bir gelir kaynağı. Dolayısıyla bir turistin ülkemizden ayrılması demek de onun refere ederek tekrar ülkeye gelmesi çok çok önemli. Tabii burada bazı etmenler var, bazı olumsuzluklar var. Onu da değinmeden geçemeyeceğim. Çünkü merdiven altı tabir ettiğimiz, özellikle son dönemde saç ekiminde sık sık duyduğumuz merdiven altı tabir ettiğimiz birçok firmanın türediğini ve bunlar da haklı olarak tabii ki Standartları sağlayamadığı için, önemli standartları sağlayamadıkları için zorluk yaşadığını ve bu zorluğun da turiste yansıttığını, dolayısıyla gelen turistin de memnun kalmadığı andan itibaren bizim için de kötü bir reklam olacağını düşünerek bunların önüne geçilmeli. Dolayısıyla tabii ki Sağlık Bakanlığımızın birçok önlemleri var ama özellikle bu konuda uzman kişilerin yapması çok çok önemli bu konuda. Hem termal turizmde uzmanların hem de yaşlı ve engelli bakımında hem de dolayısıyla sağlık turizmi ile ilgili noktada ehil insanların yapması çok çok önemli.
Peki genel olarak sağlık turizminden konuştuk. Türkiye olarak sağlık turizminin Türkiye'ye kattığı faydalar nedir?
Tabii öncelikle hep böyle verilerden bahsettik. Örneğin dünyada 500 milyar dolarlık bir ciro var sağlık turizminde. Biz de özellikle 2023 hedeflerimizde işte 2 milyon sağlık turizmi ile ilgili beklentimiz varken 20 milyar dolar civarında da bir katma değer bekleyecek. Dolayısıyla bu kadar sağlık turizminde gelen kişilerde istihdamdan tutun da yurt dışındaki çalışmalarımıza kadar, reklamlarımıza kadar çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Dolayısıyla bilinirlik açısından dünyada ne kadar çok biliniyorsanız, ki en çok biraz önce bahsettiğim tercih edilen ülkeler arasında Brezilya'ydı. Avrupa ülkeleri de son dönemde çok tercih edilmeye başladı. Özellikle sağlık turizmi ile ilgili. Dolayısıyla bu tercih sebeplerinde işte Avrupa'dan, Brezilya'dan, işte Güney Kore'den biz de ülke olarak şu anda her ne kadar 8. sıradayız ama gittikçe sıramızı yukarı doğru çekiyoruz. Dolayısıyla ülkelere istihdamından, gelir seviyelerinden birçok katkıda bulunuyor ve bütün sektörlere katkısı olduğunu düşünüyoruz.
Peki Elit İstanbul'da sağlık turizmi adına neler yapılıyor?
Elit İstanbul olarak açıkçası sağlık turizminde yapılanların hemen hemen tüm işlemleri yapıyoruz. Özellikle herkes şunu bilir, bir sağlık en basiti saç ekimi ile ilgili bir hastamız geldiğinde bizim, çünkü saç ekimi sadece görsellik açısından değil, bir insanın psikolojisini de etkileyen bir etmen. Dolayısıyla saçlarının dökülen arkadaşlarımızın psikolojisiyle daha sonra saçlarını ektikten sonraki saçlı halindeki psikolojileri bile çok farklı. Bizlerin önemli bir özelliği var Elit İstanbul olarak. Bize gelen hastalarımıza tabii ki herkes de olduğu gibi önce kanını alarak onun herhangi bir rahatsızlığı var mı yok mu onları tabii ki önce tahlil ediyoruz. Daha sonra biz 40 yaş ve üstü tüm hastalarda EKG'sini çekip bir kardiyoloji muayenesinden mutlaka geçiriyoruz. Çünkü bizim için gerçekten hastanın sağlığı çok önemli. Hemen şöyle bir kısaca örnek vereyim. Özellikle bazı hastalarımızda, ki bunu sizler çok iyi biliyorsunuz, doktorlarımız bu hastanın saç ekimi yapılamayacağı tanısına da kanısına da varıyor. Dolayısıyla o hastanın saçını ekmiyoruz. Tabii ki bunu yaparken çeşitli muayeneden, çeşitli tahlillerden geçirdikten sonra karar veriyoruz. Düşünün ki Amerika'dan gelmiş bir saç ekimine hasta ve doktor bunu muayene sonucunda diyor ki senin saçın ekilmez. Çünkü senin şöyle bir kalp rahatsızlığın var. Bundan dolayı ekilmez ki belki de ara ara yaşadığımız noktalardan bir tanesi bu. Ve dolayısıyla arkadaşımız haklı olarak, hastamız haklı olarak bize sitemlerde bulunuyor. Diyor ki ben buraya saç ekimi için geldim. Amerika'dan, İngiltere'den, İspanya'dan saçımı mutlaka ekmek zorundayım diyor. Biz de ısrarla ekmemek zorunda olduğumuzu söylüyoruz. Ve tabii bizden çıkış yolu istiyor. Ne yapmalıyım diyor. İşte doktorumuz da bize bir çözüm yolu söylüyor. Bu çözüm yoluyla ilgili hastaya iletip hastayı ülkesine gönderiyoruz saçını ekmeden. Çünkü saçını sadece bizde değil başka bir yerde de ekse aynı endikasyonlar, aynı risk taşıyacağı için biz özellikle tavsiyelerde bulunuyoruz ve ektirtmiyoruz. İnanın o hastadan bile bize geri dönüş çok fazla oluyor. Çünkü kendi sağlığının ve para sağlığın paradan daha çok düşündüğümüzü orada göstermek zorundayız ki Elit İstanbul olarak bunu sık sık yapıyoruz açıkçası. Bütün ekibimizle beraber ki hastalarımızda hep şunu sık sık duyuyoruz. Bir aile ortamında modern bir tıp merkezi, modern bir tesis, modern bir açıkçası sağlık turizmi tesisi gördüğü ibareleri çok sık duyuyoruz. Dolayısıyla saç ekimi bunlardan bir tanesi örnek olarak verdiğimiz. Aynı şekilde estetik ki son dönemde gerek rinoplast olsun, gerek işte mide botoksu olsun birçok estetik ameliyatların da estetikle ilgili, sağlık turizmi ile ilgili çalışmaları da yapıyoruz. Onun yine yanı sıra bizim sağlık turizmi ile ilgili birçok çalışmalarımızdan bir de önemli bir noktalarından bir tanesi, sık sık belki de son dönemde duyacaksınız bunları. Ozon tedavisi bizler yılın mucizesi, belki de bundan sonra 20 yılın mucizesi diye düşünüyoruz. Birçok noktada ozon tedavisi ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bunlar da hastalarımızla ilgili, özellikle sağlık turizmine giren hastalarımızın önemli bir noktalarında katkı sağlıyor. Örneğin şöyle söyleyeyim, yurt dışından yine İngiltere'den gelen bir hastamız bir rahatsızlığı için, hastalığı için, daha doğrusu saç ekimi için gelmişti. Bir sedef hastası olduğunu öğrendi doktorumuz ve o sedef hastalığı ile ilgili ozon tedavisi önerdik. O anda almadı ama aradan bir gün sonra bir yapayım dedi ve bir ozon tedavisi yaptıktan sonra sedefinin gittiğini görünce sevincini bizlerle paylaştı. Ben ülkeye, buraya, Türkiye'ye, sizlere saç ekimi için gelmiştim ama bana saç ekimi bonus oldu. Ben sedeflerimden kurtuldu. Ve birçok arama motoruna sedeften kurtulma, ozon yazdığımda bir şey çıkmıyor diye söylemişti. Evet, bizim doktorlarımız Dolayısıyla ozon tedavisiyle uzman doktorlarımız birçok hastalığın da aynı zamanda önüne geçtiğini, birçok hastalığın iyileştiğini, belki de dediğimiz gibi saç ekimi için geldi, sedefinden kurtuldu. Bu konuda da büyük bir katkı sağladığımıza inanıyoruz.
Peki Elit İstanbul'da ozonun sağlık turizminde bayağı bir yeri var anladığım kadarıyla. Bu nedir? Nasıl kullanılıyor? Ne yapıyorsunuz?
Evet. Öncelikle tabii ki ozon tedavisi, bu arada bizler de alıyoruz. Ben alıyorum yaklaşık 2 yıldan beri. Şu anda aylık doza geçtim ama ben de alıyorum. Sağlıklı bir bireyin bile alması gereken bir tedavi. Açıkçası insanlar hastalanmadan önce mutlaka bir tedavilerin olmaları gerekiyor ya. Dolayısıyla işte hastalıktan önce, hastalanmadan önce daha doğrusu ozon tedavisi almalı. Örneğin fil dişi sahillerinden bir hastamız geldi ki 78 yaşında olan bir teyzemizdi. Yürüyemiyordu ve büyük bir rahatsızlığı vardı. Bize tekerlekli sandalyede getirdiler hanımefendiyi ve biz ona yaklaşık 3 ay tedaviden sonra yürür hale geldik. Dolayısıyla hem ozon tedavisinin dozlarını ayarlayarak hem de doktorumuz ayağına anjiyo yaparak yürür hale getirdi. Tabii bu bizi çok sevindiriyor. Şimdi Fildişi sahillerinde Elit İstanbul olarak ozon tedavisinden iyileşmiş olması bize büyük bir katkı sağladı. Birçok hastanın oradan aradığını gördük açıkçası. Onun yanı sıra yine yurt dışından iki ayağının kesilme kararı olan bir genç bir kardeşimiz geldi, 24 yaşında. Ayaklarındaki damar tıkanıkları sebebiyle gelmişti. Yine ozon tedavisi, aynı zamanda kardiyoloji doktorumuzun ayak damarlarındaki anjiyoları ile beraber yaklaşık 7. haftanın sonunda yürür hale geldi. Üstelik şöyle bir mucize var ozon tedavisinde. Yaklaşık 4 aydan beri, çünkü hiç yürüyemeyen, hiç yürümeyen daha doğrusu ayakları sebebiyle yürümeyen hastaya biz bu anjiyodan sonra yaraların iyileştiğini gördükten sonra fizik tedavisi önermiştik ama ozon tedavisine hala devam ediyoruz. Şunu gördük, artık yürümeye başladığını gördük. Yani fizik tedavisine de çok büyük bir katkı sağladığını gördük ozon tedavisinin. Çok basit bir açıkçası, bazen ozon tedavisi dendiğinde çok kapsamlı mı, işte bununla ilgili neler yapıyorsunuz diyorlar. Çok basit bir işlem. Kanınızı alıyoruz, 20 dakikalık bir sürede tekrar ona doktorumuzun verdiği doz miktarında ozon gazını verip kanını çalkalayıp tekrar aynı kanı, ozonlu kanı bünyemize veriyoruz. Dolayısıyla kanımızda oksijen miktarı arttığı için bağışıklık sistemi güçlenmesi, aynı zamanda vücudunuzun neresinde bir rahatsızlık varsa oradakilerin şifa bulması da ozon tedavisinin çok önemli bir katkı sağladığını gördük. Sağlık turizminde belki ilk defa ozonla tanışan arkadaşlarımız ki özellikle yurt dışı Almanya'dan da çok hastalarımız geliyor bu konuda. Dişten tutun işte kalbe kadar, karaciğere kadar ve birçok etkende sağlık turizminde ozonun yararlarını gördük. Migrenle ilgili yararını gördük. Bu önemli bir ayrıntı bizim için. Migrenin nöbetlerini uzattığını ve nöbet şiddetini azalttığını görünce migren rahatsızlıkları olan hastalar daha çok gelmeye başladı ozonla ilgili. Tabii ki bu şu bir gerçek.
Doktorumuzun önerdiği bu konusunda özellikle 12 seansın ilk önce 2 ay boyunca alınması gerektiğini, sonra 2 ay sonra aylık dozlar halinde alındığı takdirde ozonun çok daha faydalı olduğunu gördük. Dolayısıyla ozon tedavisinin sağlık turizmine gelecekteki, ki bugünlerde biz Elit İstanbul olarak bunu yaşıyoruz. Sağlık turizminde yabancı hastaların geldiğinde ozondan çok etkilendiklerini görüyoruz. Gelecek yıllarda da sağlık turizmiyle beraber ozon tedavisinde önemli bir rol oynayacağını düşünüyoruz.
Peki Türkiye'yi turistler neden tercih ediyor? Yani neden özellikle Türkiye sağlık turizmi açısından bir tercih sebebi?
Evet. Son dönemde yıldızı parlayan ülkeler arasındayız açıkçası. Bunun birçok etmeni var. Tabii ki bunların en başındaki etmen gerçekten doktorlarımızın çok iyi olması. Yani sağlık turizminde tesislerimizin çok iyi olması, doktorlarımızın çok iyi olması en büyük etmenlerden bir tanesi bu. Artık turist oturduğu yerden bütün dünyayı araştırabiliyor. Bütün yorumları okuyabiliyor. Hatta telefonla görüşüp, canlı, görüntülü görüşüp tesisi gezebiliyor daha gelmeden önce. Bu birinci etmen gerçekten hekimlerimizin, doktorlarımızın, tesislerimizin çok çok iyi olması. Avrupa standartlarının bile üzerinde birçok tesisimiz var. Önce bu birinci kenarda koyalım. İkincisi, aynı zamanda finans açısından dünyanın önemli konularından bir tanesinde çok uygun fiyatlı bir ülkeyiz. Neden? Şimdi bize yurt dışından özellikle dişle ilgili bizi seyreden arkadaşlarımız özellikle Almanya'dan, Belçika'dan, Hollanda'dan, İngiltere'den bizi seyreden arkadaşlarımız şunu görecekler. Evet, dişle ilgili oraya gittiğinizde onların şu anda tabii ki atıyorum 30 bin euroya dedikleri bir çalışmayı buraya baktığınızda 3'te 1 fiyatına yapılabiliyor. 3'te 1 fiyatının içinde aynı zamanda onun otelden alınıp otele bırakılması, havalimanı transferinin yapılması, konaklamanın karşılaması dahil. Burada resmen minik de bir tatil yaparak dişini yaptırması önemli bir etmen. Yani ekonomik etmenleri de var bununla beraber. Tabii bütün dünyada biz de birçok ülkeyi ziyarete giriyoruz. Bütün dünyada Türk milleti kadar misafirperver zannediyorum başka bir ülke yok. Misafirperverlik ve içtenliğimizle de önemli bir ayrıntı. Bu üç ayrıntı bir araya geldiğinde, üç benzerlik bir araya geldiğinde açıkçası turistlerin de cezbettiği, turistlerin de akın ettiği noktalardan bir tanesindeyiz. Dolayısıyla turistler öncelikle gerçekten inandıkları ve güvendikleri için buraya geliyorlar. Onun yanı sıra ekonomik olarak uygun olduğumuz için geliyorlar ve aynı zamanda artık şunu çok iyi biliyorlar. Biz Türkiye'de tedavimizi oluruz. Türkiye'de biz gerçekten sıcak bir şekilde karşılanırız ve Türkiye'de biz asla kandırılmayız ve ülkemize sağlıklı bir şekilde geri döneriz düşüncesiyle gelip ülkemizde tedavilerini oluyorlar. Tabii bu tedavilerini olurken bazen biz şunları yaşıyoruz. İşte bir saç ekimi için ya da bir estetik için gelen hastalarımız diyelim ki bugün geliyor, yarın operasyonu alacağız.
Arkadaşım diyor ki sağlık turizmine gelen turistimiz ben diyor İstanbul turu gezmek istiyorum. Beni gezdirir misin? Hemen onu da ayarlıyoruz. Hızlı bir şekilde, çünkü önemli bir ayrıntı. Onu ayarladıktan sonra hem gezisini yapıyor hem ertesi günü kendisi operasyonunu olup ülkesine mutlu bir şekilde geri dönüyor. Dolayısıyla bunu hiçbir ülkede yaşayamazsınız. Çünkü ülkelerde genellikle belli bir prosedürler var. O prosedürleri asla aşmıyorlar insanlar. Diyorlar ki sen buraya şunun için geldin, bunun dışında bunu yapamayız diye. Ama bizim ülkemizde turistin memnun kalması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz açıkçası. Önemli olan buraya gelen turistin, biraz önce de bahsettiğimiz için eminim ki bütün tesislerde aynı düşüncedeler bütün arkadaşlarımız. Buradan memnun ayrılan bir sağlık turizmine gelen bir turistin kendi ülkesinde çok önemli bir reklam aracı olduğunu da asla unutmamak gerekiyor. Şu anda 2022 yılında 1 milyon 800 bin sağlık turizmine gelen hastamızı düşünün. 2023'te 2 milyondan fazla insanın buraya gelecek ülkelerimizde ve kendi tedavilerine olacak. Ülkemize gelecekler, döviz bırakacaklar ve bizim misafirperverliklerimizle beraber ülkelerine dönecekler. Bu 2 milyon kişi belki de bize çok daha fazla turistin tekrar ülkeye akın etmesini sağlayacaktır. Dolayısıyla ülkelerin birçok etmenleri var. Özellikle gayri safi milli hasılanın yükselmesi açısından son dönemde özellikle biz buradan devlet yetkililerine de seslenelim. Sağlık turizmi ile ilgili ciddi çalıştaylar, ciddi tesisler ve aynı şekilde ozonla ilgili de bahsetmiştik. Ciddi bir şekilde çalışmaların yapılması ülkemiz açısından, milletimiz açısından çok önemli olduğunu belirtmek istiyoruz.
Evet, saç ekiminden örnek verdik. Ben bir sorum olacak. Mesela bir hasta yurt dışından geldi, uçaktan indi. Bu indiği andan itibaren nasıl bir süreç bekliyor bu hastayı?
Evet. Şimdi tabii ki saç ekiminden örnek istedim. Tabii diğer şeyler için de olabilir. Bu estetik için de olabilir. Havalimanından indikten sonra artık o bizim misafirimiz. Havalimanından indikten sonra arkadaşlarımız karşılayıp onları VIP araçlarımıza bindirip önce oteline götürüyor. Tabii oteline götürdükten sonra dinlenmeyle ilgili çalışmasını yapıp zaten 3 gününü 4 gününü planlamış oluyoruz. Hangi gün gelecek? Ertesi gün geliyor. Ertesi gün daha doğrusu saç ekimi için bütün ekip planlanıyor. Hastamız ertesi sabah alınıyor otelinden ve tesisimize getiriliyor. Tesisimize işlemleri yapılıyor. İşlem yapılırken tabii ki bir saç ekimi ortalama 6 saatle 8 saat arasında sürüyor. Bu süreç boyunca bizim tümüyle ülkesine dönene kadar misafirimiz olduğu için tümüyle o işlemler, yemekleriydi, o bütün çalışmalar yapıldıktan sonra tekrar oteline bırakılıyor. Ertesi gün tekrar alınıyor. Tekrar saç yıkama için geliyor. Aynı zamanda doktorumuz ona tüm ayrıntılarıyla beraber saç ekiminde ne olması gerektiğini, neler yapılacağını, verdiğimiz ürünleri nasıl kullanacağını, bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatılıyor. En son ikinci günü de saç ekiminden sonra ikinci günde yıkamasını yaptıktan sonra havalimanına Transferimiz tekrar VIP'lerle beraber bırakılıyor ve ülkesine uğurlanıyor. Dolayısıyla karşılaması da uğurlaması da bizim için çok önemli. Burada yapılan bütün işlemlerde en ince ayrıntısına kadar otelde yaşadıkları, istediği istekleri, her şey bizim için çok önemli. Çünkü Elit İstanbul olarak hasta memnuniyeti bizim için çok çok önemli. Buna bütün ekibimiz sadece valesinden değil, sadece VIP transferindeki şoföründen değil, doktorundan her şeyine kadar, hemşiresine kadar çok çok önemli. Örneğin bizim hemen hemen birçok tercümanlarımızın dışında birçok personelimiz İngilizce biliyor. Dolayısıyla ortak bir dil İngilizce ile aynı zamanda oradaki isteklerini de karşılamış oluyoruz. Bunun yanı sıra tabii ki sadece İngilizce değil, aynı zamanda gerek Arapça, gerek İspanyolca, Fransızca, birçok dillerde de aynı zamanda tercümanlarımız var. Bunlar da arkadaşlarına, oraya gelen turistlerimize, sağlık turizmine gelen arkadaşlarımıza destek veriyorlar. Şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Sadece Elit İstanbul'da değil, tabii birçok kurumda var sağlık turizmi ile ilgili çalışmalar ama Elit İstanbul'da biraz önce belirttiğimiz gibi hasta geldiğinde o tesisi kendi yeri gibi görüyor, kendi evi gibi görüyor. Çünkü o sıcaklığı, o samimiyeti sağlıyoruz. Biraz önce sağlık turisti neden ülkemize geliyor da önemli bir ayrıntıydı, samimiyetimiz. Biz o samimiyeti gerçekten yaşatıyoruz ve gerekirse yöresel yemekleri yediriyoruz kendisine ve oradaki yöresel tatları tadınca ki dünya mutfağında özellikle Türk mutfağı çok önemli bir yere sahip. O lezzetleri tattırdıktan sonra sadece sağlık turizmi için geldiği hastalıkla ilgili değil, aynı zamanda o misafirperverliğimizle ona bir nevi sonuna kadar yaşatıyoruz açıkçası. Dolayısıyla elite gelen bir hastamızın, sadece sağlık turizmi için gelen bir hastamızın yüzü gülerek ayrılması bizim için çok önemli.
Peki başka yurt dışından gelen saç ekim dışında hastalarımızla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi tabii sağlık turizminde sadece saç ekimi, estetik için gelmiyorlar. Özellikle birçok hastamız bize yurt dışından bypass kararı verilmiş hastalarımız tanılarını gönderiyorlar. İşte orada görüntülerini gönderiyorlar. Doktorlarımız onları inceledikten sonra birçok hastamız ameliyatsız bir şekilde bypass yapılmadan tedavi olduğunu gördük ki hala da ülkelerinde, aynı şekilde ülkemizde de var tabii ki ama ülkelerinde gayet sağlıklı bir şekilde hayatlarının devam ettiğini gördük. Dolayısıyla bu çok önemli bir ayrıntı. Çünkü bypass kararı verilip yurt dışındaki bir hastaya bypass kararı veriyorsunuz ve ülkemize geliyor, ameliyatsız bir şekilde stentle çözüp, anjiyo ile çözüp ülkelerine geri gönderiyorsunuz. Önemli bir ayrıntı. Bu da sağlık turizminde Elit İstanbul'un bir adım önde olduğunu gösteriyor açıkçası.
Evet, Elit İstanbul'dan Sağlık Turizmi Direktörü Gurbet Bey ile görüştük. Gurbet Bey, son olarak ne söylemek istersiniz bize?
Öncelikle tabii sağlık çok önemli. Bizi yurt içinden, yurt dışından izleyen tüm arkadaşlara selam olsun buradan. Ülkemize bekliyoruz. Özellikle Florya'da, Elit İstanbul'da sizleri ağırlamaktan memnun olacağız. Şunu hiçbir zaman unutmayalım ki en elit hizmet, en etik tedavinin olduğu Elit İstanbul'da bizim misafirliğimizin farkını tadına varacaksınız. Hepinizi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlığını bizimle dinlemeye devam edin.